Aha aha.
Mersin'de dere yatağına saplanan otomobilini itfaiye ekiplerinin yardımıyla kurtarmaya çalışırken akıntıya kapılan sürücü ölümden döndü.
Adam kayboldu ya. La, aha, bu ne orada orada.
Edinilen bilgiye göre Merkez Akdeniz ilçesi Karacailyas Mahallesi'nde bulunan Deliçay nehrini geçerken aracıyla birlikte dere yatağında mahsur kalan sürücü itfaiye ve polis ekiplerinden yardım istedi. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen itfaiye ekipleri suya saplanan aracı kurtarmak için çalışma başlattı. Bu sırada ekiplere yardımcı olmak için aracın ön tarafında bulunan sürücü suya düştü.
Aha aha. Adam kayboldu ya.
Sudan çıkmaya çabalayan adam daha sonra akıntıyla birlikte su borularının içerisine sürüklendi. Suyun basıncıyla borularda sıkışarak boğulma tehlikesi atlatan talihsiz adam bir süre sürüklendikten sonra sığ bölgede karaya çıkarak kurtuldu. Aracınsa itfaiye ekiplerince çekilerek kurtarıldığı öğrenildi.
Devam et, bekleme, devam!
Öte yandan yüreklerin ağza geldiği o anlar bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı. Görüntülerde dere yatağına saplanan aracın kurtarılması sırasında akıntıya kapılan sürücünün su borularının içerisinden geçerek sürüklendiği anlara ilişkin görüntüler yer aldı.
Aha aha. No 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 no, adam gitti lan, kayboldu. Aha, bu ne orada orada.